kırmızıyı sevdiğini bilseydim, hayallerim kıpkırmızı olurdu. İstanbul hala güneşin ardında, ufuklarında birkaç kara leke, birkaç kan pıhtısı dudaklarında, İstanbul hala sevimli mi sevimli ve hala bir tomurcuk tadında, yürüyelim seninle İstanbul'da. Korkusuz bir rüyadır, bekler bizi Beykoz'da, Üsküdar'da. Birkaç kuğu, birkaç mahzun kuş tüyü, yenilgisiz bir muamma gibidir. Arar buluşmayan ellerimizi, gelir rüzgar yine sarhoş, ovarda. Tam orada, çamlıca yokuşunda, birkaç bulut çekelim gökyüzünden. Damallarımızdan geçirelim ve birden, bırakalım suların üzerine. Sen bir defa konuş, sen bir defa gül. Kumlu Ebru'lar yapalım seninle, serpmeli Ebru'lar bülbül yuvası, hercai menekşe, gonca ve sümbül. Yüzün bir ay gibi parlarken, gecenin ortasında, yürüyelim seninle İstanbul'da. Boğaz içi mağrur türkülerini gözlerine baka baka söyleyin. Martılar üşüyünce denizin sıcağında bulsunlar kalbimizi. Anlayabilir misin? Neden çıvan gibi büyür bağrımda? Büyür de kelebek olur bu sızı. Kırmızıyı sevdiğini söyledin. Bu yüzden mi günlerdir İstanbul'da gül kokusu yayılan tepeler kırmızı, sular kırmızı? İstanbul bilmeli ki sahillerine mehtabı taşıyan senin bakışlarındır. İstanbul bilmeli ki limanlardan gemiler önce senin yüreğine açılır. Uzaklarda bir yerde toprağı öpmek için eğilen bahçıvanın parmaklarında hüzün sana doğru akan nehrin ağlayan suretidir. Bir elimizde umut, bir elimizde sevda Yürüyelim seninle İstanbul'da Musiki kesilsin, tükensin yazı Çaresiz kalınca mızrap ve şiir Ozan bir kenara bıraksın sazı Ressam fırçasına neden mi kızgın Tuvalde çizgiler, renkler kırmızı Kırmızıyı sevdiğini bilince Çekilir mi artık güllerin nazı Anadolu kabağında her akşam burcu burcu bir rüyadır hayalin. Karanlık hüznünü düşürür da kuşlar kanat çırpar, yıldızlar ağlar, endamın her sabah iner toprağa. Hasret, yalnızlığı çoğaltan deniz, ayrılık acıyla süzülür kandan, nefesin fermandır Topkapı Sarayı'nda. Dönüşünü bekliyor rıhtımda şehzadeler, öylesine yorgun, mahzun ve candan. İstanbul bir yanımda, sen bir yanımda, uykusundan o fırtına, dalgalar türkümüze aşina olur, yüzümüze bakınca deniz fenerleri, sahibini arayan gemilerin çığlığıyla vurulur. Tarih heyalandır hainlerin ardında, İstanbul tarihin soylu anası Biz bu yürüyüşü çiğdemlerden almışız Sevdayı kız kulesinden Yalıların burukluğu altında Geçiyoruz sokaklardan delice Sana giden yolların kavşağında Bir adam direniyor izini bulmak için Siliyortan yerine akan alın terini Ufkunda sapsarı umudun rengi Mavi yetik, beyaz kızgın ve siyah arıyor sessizce kaybolan günlerini. Gülhanede simit satan çocuklar nasıl anlasınlar ellerimizin neden böyle çekingen olduğunu, Ayasofya önünde tramvay bekleyenler gökyüzüne dokunurken bu acı kimdir diye sorsunlar işlerinden birlikte yürüyen iki yabancı. Biz gitsek de İstanbul'da yine de yıllar yılı gezinmeli bu sızı. Benden bir yaralı şiir kalmalı, senden bir tebessüm, bir de kırmızı.